Arkadaşlar, Yiğithan Sonkur'la bugün tanıtımdayız. Yiğithan Bey, araçlarınız hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Evet.
Megane dördü niye almalıyız?
Bugün Kılıç Megane dört piyasanın en az yakanıdır. Parçası ucuz. Mercedes bile bunun motorunu kullanıyor.
Evet, geçtik, yanında Ford Puma var. bin motor turbo. Bunu neden almalı takipçilerimiz?
Evet. Bunu neden almalıyız? Az yakıyor. Yeni teknolojidir bu aracımız. Bir de dipnot geçeyim. Boyasızdır bu araç. Tam otomatiktir bunlar.
Evet.
Bayan arabası bir de.
Bir de geldik Yiğithan Bey. Opel Crossland müşteri, müşterileriniz niye tercih ediyor?
Neden bunu tercih ediyor? Az yakıyor. Aile aracı, Jeep tarzında, yaşantına göre uygundur bu aracımız.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi kilometresi yirmi dört bin bindeymiş galiba. Ama otomatik olması iyidir. Bir de
Yandaki araca geçelim Yiğithan Bey.
geçelim.
Hemen. Yiğithan Bey, Peugeot üç bin sekiz dizel.
Evet.
Neden alınır?
Neden alınır? Peugeot Fransız olduğu için dayanıklıdır arkadaşlar. Bir de piyasası çoktur bu araç.
Az yakar mı?
Az da yakar. Bir de parçası da ucuzdur bunun.
Hemen geçelim yandaki arabaya. Citroen Nemo.
Evet. Bu tam ticari içinde kullanılacak insanlar için geçerlidir. iki bin on bir modeldir. bir dört bu aracımız. Bir de bunda mal taşıyacaklarsa arkası çok geniştir.
E peki Bayon'u niye alsın takipçileriniz?
Bayan tam bayan arabasıdır arkadaşlar. Niye bayan arabası diyoruz? Renk bayanlara uyuyor. Yakıtı az, parçası ucuz.
iki bin yirmi üç mü aracınız?
Evet ve de piyasanın külçe altınıdır bu da bu araç.
Evet. Focus'a ne diyorsunuz? Dizel otomatik Focus iki bin yirmi model.
Bakın böyle mafya tipi dediğimiz tabirde gençler alıyor bu arabaları. Basıyorlar biraz. Yolda çok gidiyor. Yakıt az yakıyor. iki bin yirmi aracımız.
Hemen Yiğithan Bey yan tarafa geçelim.
Bir de lansman rengi bu araç. Aa, burada bir Peugeot'umuz daha var.
Evet.
Lansman rengi. Tam bayanların aradığı renktir. Ama bu araçlarda benden gelenlere de indirim yapacaklar.
Tamam.
Kılıç Otomotiv.
Yiğithan Bey, anladığım kadarıyla bak bir tane burada satılmış, bir tane orada satılmış, iki tane Peugeot'da satılmış.
Evet.
Ama üçüncüsü de burada herhalde.
Evet. Biz çok hızlıyız. Çabuk çekiyoruz videolarımızı. Çok izleniyor. Takipçilerimiz beğenip gelip alıyorlar. Ama güvenilir yerde.
Hemen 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 yan taraftayız.
Sıkıntı olmaz. Benim adımı verirseniz çok indirim yapacaklar. Bu araçlar da çok güzeldir.
Evet, Suzuki e, Vitara bir dört hibrit motor.
Evet. Ki çok güzel araçtır. Renk güzel. Ondan sonra bakalım içi otomatik miymiş? Evet, tam otomatik bunlar. Kaydırma yapmaz.
Evet, fiyatlar da güzel.
Takipçilerimiz.
bin iki yüz seksen dokuz lira Yiğithan Bey.
Evet. Hasar kaydı bile yok denecek bir şeyde bu aracımız.
Çok güzel Yiğithan Bey. Yiğithan Bey, yanında bir de Clio'nuzu gördük. iki bin yirmi üç model Clio.
Evet.
Clio otomatiktir. Benzinlidir.
Bir de yeni kasa değil mi?
Yeni kasa, lansman rengi özel.
Bin motor turbo. Niye alsın takipçileriniz bu aracı?
Neden alsınlar? Tam bayanların istediği otomatik, start stop, ekran, yokuş desteği, boya yok kadar değerindedir.
Ekspertize kadar da her şeyi koymuşsunuz yanına, açıklamalara yazıyor.
Evet, ekspertize de açıktır bu araç.
Evet.
Bu gördüğünüz araçlar Kılıç Otomotiv'in aracıdır. Kılıç Otomotiv
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki Taliant'ı niye alsın müşterilerimiz Yiğithan Bey?
da yani tam güzel araç, aile aracıdır.
Otomatik değil mi Yiğithan Bey?
Hem bayanın binebileceği, hem hanımlar binebileceği, hem eşlerin binebileceği.
Otomatik, bagajlarımız geniş. Hem de sekiz yüz kırk dokuz lira.
Evet.
Bence fiyatı da güzel.
Bir de Kılıç Otomotiv sayfasına girerek sahibinden araçlarınıza bakabilirsiniz.
Hemen. Buradan bir araç daha Yiğithan Bey yakaladık sizde. iki bin on altı model dizel Sembol.
Evet. Tembo
Piyasanın en az yakan arabası. Doğru mu biliyorum Yiğithan Bey?
az yakıyor, piyasası çok. Bugün aldın, yarın altın gibi yükseliyor bu araç.
Çeyrek altın gibi düşünüyoruz o zaman.
Evet. Yakıtı da unutursunuz.
Yiğithan Bey, peki Seat dizel otomatik ne diyorsunuz? Yani beş yüz yetmiş dokuz bin de bana dizel otomatik bir araba için uygun geldi.
Evet. Volkswagen'in en güzel araçlarından biridir. Zamanında en çok az yakan araçtır bu.
Şeyde, e, fiyat da güzel sanırım Yiğithan Bey.
Evet.
beş yüz yetmiş dokuz bin lira.
Niye yaptık? Takipçilerimize özel indirim yaptık bugün bu araca.
Çünkü bugün dört yüz bin beş yüz bin seviyesinde araçta yok denebilecek kadar otomatik özellikte yok denebilecek kadar az.
Evet. Evet. Bunu niye yaptık? Ucuz olsun diye. Bütün takipçilerimize özel.
Bu, e, burada da Yiğithan Bey şey var. E, C üç dizel düz vites. Bu da herhalde çok az yakıyor.
Evet, çok az yakıyor. Tam bayan arabası bu da.
Evet Yiğithan Bey.
Tavsiye edebiliriz ve de
Hemen, hemen galiba şurada da bir i yirminiz var. E, bunu sattınız galiba.
evet, satılmış yerlerde.
Satıldı. Çok hızlısınız Yiğithan Bey bu arada.
Sattık bunu da. Otomatik olduğu için, tutulduğu için.
Evet. Burada bir de iki bin yirmi üç Focus.
Bu da Ford'un yeni kasasıdır. iki bin yirmi üç model. Yok kadar boyası var bunun da. Nerede yer?
Evet. Neredeyiz?
Kılıç Otomotiv'teyiz.
Kılıç Otomotiv.
Kılıçla kalır.
Evet. Kılıç, Kılıç Otomotiv'de kalın. Hoşça kalın.
Ah, atacağım ben bunu.